Vahdet nedir?
Vahdet birlik ve beraberlik demektir. Hz. Muhammed ve İmam Cafer Sadık'ın doğduğu haftaya vahdet haftası denir.
Vahdet gününü kim ilan etti?
Vahdet gününü İmam Hümeyni ilan etmiştir.
Vahdet Müslümanların bir ve beraber bir birlik olduğunun göstergesidir.
Vahdet deyince aklına ne geliyor?
İlahim geliyor. Ey Habibi Kibriya, şem-i cemmi enbiya.
Vahdet sayesinde Müslümanlar içinde yapılan ayrımlar son bulacak. Aklıma gelince Hz. Muhammed'in kurduğu, yani birlik ve beraberliği kurduğu hafta.
Vahdet deyince aklıma Hz. Muhammed ve İmam Cafer Sadık Aleyhisselam ve birlik beraberlik geliyor.
Vahdet deyince bedenlerin bir olması değil, gönüllerin bir olması geliyor aklıma.
Vahdet birlik ve beraberlik geliyor aklıma. Hz. Muhammed'in doğum günü ve İmam Cafer Sadık'ın doğum günü.
Vahdet birlik ve beraberliğin sembolüdür.
Vahdet, dostluk, beraberlik ve arkadaşlık.
Millet ve ümmet içindeki farklılıklara saygı göstermeliyiz. İnsanlarla barış ve saygı içinde yaşamalıyız. Aksi takdirde parçalanmaktan başka bir yol kalmıyor.
Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ve dağılmayın.
Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ve dağılmayın.
İnsanlar tek bir ümmetten başka bir şey değiller.
Bir milletin, bir ümmetin, bir toplumun başarısı, bağımsızlığı, vahdet içinde yaşamasına bağlıdır. Birbirlerine anlayış gösterip saygılı olmazlarsa aksi takdirde yok olmaya mahkum olurlar.
Hazreti Ali'nin şu hadisi aklıma geliyor. Cemaat halinde olun, fırkalaşmaktan sakının.
Ey Habibi Kibriya, şemi cemmi enbiya, canına canlar feda, ey Muhammed Mustafa.
Vahdet deyince aklına ne geliyor? Birlik ve beraberlik, yani dostluk. Dostluk da birlik ve beraberliğe eşlik eder. Mekke, Mekke karanlık, Mekke, Mekke karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Dünya, dünya karanlık, dünya, dünya karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık.
Vahdet sadece birlik ve beraberlik demek değildir. Vahdet birçok Müslümanın beraber olup güçlükleri yenmesi ve toplanması demektir.
Vahdet biz Müslümanlar için olmazsa olmaz bir kavramdır.
Vahdet deyince aklıma şu ayet geliyor. Muhammed onun elçisidir. Onun yanında bulunanlar kafirlere karşı şiddetli, kendi aralarında merhametlidirler.
Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili öğrenciler ve sevgili çocuklar. Bildiğiniz üzere bu hafta vahdet haftasıdır. Ehli sünnete göre Peygamber Efendimiz Rabiül Evvel ayının 12'sinde, Şia'ya göre Peygamber Efendimiz Rabiül Evvel ayının 17'sinde dünyaya gelmiştir. Bundan dolayıdır bu 5 günlük sürece vahdet haftası denmiştir. Vahdet kelimesi birlik demektir. Birlik kelimesine işaret edilmiştir. Düşünün, her zaman okulda bize öğretilen bir hikaye vardır. Çocuğun biri gücünü denemek ister. Eline bir çubuk verirler, çubuğu kırmak ister. Bir tane çubuğu kırar, ikinci çubuğu kırar, üç çubuğu kırar. Bu çubuklar bir araya geldiği zaman kalın bir deste oluşur ve bunu kıramaz. Bundan bize öğretilen şey nedir? Yani birlikten kuvvet doğar. Eğer tek başımıza bir iş yapmaya çalışırsak bir noktadan sonra beceriksiz oluruz. Beceremeyiz. Ama el ele verirsek, imece usulü el ele verirsek artık bizim karşımıza kimse duramaz. Bir damla düşünün, gökyüzünden bir damla düşer. Bir damladan kimse bir zarar görmez. Ama bu damlalar o kadar çoğalır ki sel haline gelir ve önüne ne gelse yakıp yıkar götürür. Yani güçlenir. Peygamber Efendimiz de bize bu yüzden diyor ki birlik olun, dağılmayın. O yüzden birlikte rahmet vardır.